Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok lezzetli, basit, zahmetsiz hem de çok besleyici şahane bir pilav tarifim var sizler için. Suya salma bulgur pilavı. Bugün akşam yemeği için suya salma bulgur pilavı yapacağım. Onun için tencereye bir su bardağı bu şekilde donmuş tavuk suyum vardı. Onu aldım. Bu erimeye başladı. İçerisine bir büyük su bardağı normal suyumuzu da ilave ediyorum. Suyumuz kaynamaya başlayınca içerisine bulgurunu da ilave edeceğiz. Suyumuz kaynamak üzere, içerisine biraz tuz ilave ediyorum. Yağ ya da başka herhangi bir baharat ilave etmiyoruz. Bunun lezzeti tamamıyla tavuk suyunda. Suyumuz kaynamaya başladı. İçerisine bu şekilde bir su bardağı pilavlık bulgurumuzu döküyoruz. Bulgurlar suyunu çekip pişene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Pilavımız suyunu çekti. Bir sürede demlendi. Şimdi bunu bir kenara alacağım ve üzerine tereyağı yakacağız. Uygun bir tavanın içerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Şimdi bunu ocağa alıyorum. Pilavı şöyle bir kabın içerisine boşaltıyorum. Eritmiş olduğum tereyağını da bu şekilde üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde tavada kalan tereyağı da alalım. Şöyle bir tur karıştıracağım. Üzerine isterseniz tavuk didebilirsiniz ya da et, istediğiniz şeyi koyup şahane bir akşam yemeği olarak yiyebilirsiniz. Hem lezzetli hem de basit bir pilav. Hem lezzetli hem basit hem de besleyici şahane bir pilav oldu. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.